Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel, şuraya oğlum bağlamıştı bir tane ip. Onu çekelim. Bu güzel kaplanı tanıtmak istiyorum. İnşallah bunu çok beğenirsiniz. Çünkü bunun her şeyini ben yaptım. Ben düşündüm yani. Dedikleri gibi dizaynı bana ait. Her şeyiyle. Neden bunu yaptım? Öncelikle onu açıklamak istiyorum. Bir tane güzel tilki yapmıştım arkadaşlar. O tilkinin de çok reklamını yaptım herhalde. Bir tane tilkinin designer'ıymış. İşte dizayn eden insan yazdı bana. Videoları kaldırmam gerektiğini söyledi. Çünkü paralıymış tilki. Tilkinin modeli paralıymış. Bu yüzden tilkiyi bulamıyorsunuz arkadaşlar benim videolarımın arasında. Çünkü kaldırdım. Eğer başlayanlar varsa çok üzgünüm yarıda kaldıkları için. Ama üzülmesinler. Kesinlikle bu tilkiden de daha güzel bir model oldu. Rabbime şükürler olsun ki bana bunu yapmama izin verdi. Çok güzel olduğuna da inanıyorum arkadaşlar. Bunu sizinle etap etap paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle şöyle arkasını da göstereyim. Öncelikle bu boyunluğunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Size onu paylaşmak istiyorum. Bu benim en çok sevdiğim nasıl deniyor, örgü modellerinden birisi. Corner to corner deniyor ona. G2G diye de geçiyor. Ama tam hani Türkçe tercümesi nasıldı hatırlamıyorum şimdi. Bakarım, yazarım ben onu yine. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ve bunu yaparsınız. Ve tilkin yerine de düşünüyorum ki tilkin yerine geçecek. Ve daha iyi, daha güzel olduğunu da inanıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bununla yaptım. Ama size diğer kaplanı gösterirken, yani kaplanı gösterirken rengini turuncu ile yapmayacağım. Bununla yapmak istiyorum. Çünkü kaplanlarda bu renkte güzel gider diye düşünüyorum. Bu renkle yapacağım için boyunluğunu da turuncuyla yapmak istiyorum. Ve şimdi başlıyoruz. Yani size corner to corner modelini göstereceğim. Nasıl olduğunu ve ben onu nasıl yaptığımı tabii ki de göstereceğim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz.
Artık alıştım sihirli halka yapmaya. Şimdi böyle. Öncelikle bakın böyle yapıyorum ben. Buradan tutup şöyle çevirip buraya sabitliyorum. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektikten sonra tekli trabzanlar yapacağız arkadaşlar. 3 tane atlıyoruz, pardon. Şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3. 6 zincir çektim arkadaşlar. Şimdi bir kere doluyoruz. Tekli trabzan yapacağız. Şöyle 3 tane tığımız da oluyor. Bir kere çekiyoruz. İkinciye kapatıyoruz, çekiyoruz yani. Şöyle tığımızda 3 tane oluyor. 1, 2. Sonra üçüncüsüne batıyoruz. Şöyle. Şimdi yine 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan sonra arkadaşlar bakın birincisine, ikincisine, üçüncüsüne değil dördüncüsüne batıyoruz. Şöyle 4, 4, böyle. Bir defa doluyoruz. Tekli trabzanlar yapıyoruz. Tekli trabzan da böyle oluyor. Eğer yeni başlayanlar varsa, öğrenmek isterlerse böyle. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bakın burada zincirimiz vardı. O zincirlerin içine batıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve ilmek kaydırma yöntemiyle böyle buraya bağlıyoruz. Bağladıktan sonra 1, 2, 3 yapıyoruz ve içine batıyoruz artık. 1, 2, bir defa doluyoruz. 1, 2.
Yine doluyoruz ve batıyoruz. Bir kere, ikinci de çıkarıyoruz. Şimdi yine 6, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çektim. Bir defa doladım ve sayıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, burası dördüncü. Batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu arada unutmadan şimdi soracaksınız siz nereden buldunuz bu tilkinin modelini diye. Arkadaşlar free gruplar var. Yani parasız modelleri paylaşan gruplar. Ben orada bulmuştum. Her yerde bulabilirsiniz. Satılık diye söyledi kadın. Ben de onun için kaldırdım. Yani paralı olduğunu söyleyince kaldırdım arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Ve bir daha da onun için konuşmak istemiyorum. İleride belki ben de bir tane tilki yapabilirim. Bakalım. 1, 2, 3 çekiyoruz. Bir defa doluyoruz. 1, 2. Burada trabzanlarımız arkadaşlar 3 olacak. Şöyle. Böyle. Buradaki şurada çektiğimiz yere, zincirleri çektiğimiz yere böyle ilmek kaydırma yapıyoruz ve 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra bir defa doluyoruz. Şöyle. 1, 2. Şimdi sıra sonuna geldiğimiz zaman 6 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirden sonra yine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincire batıyoruz. Ve 2 defa da çıkarıyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane yaptım trabzanımı. İkincisine batıyorum. Şöyle. Üçüncüsüne batıyorum. Ve bakın böyle oldu. Hemen buradan çeviriyorum. Ve burada zincirime batıyorum. Zincirin o deliğine, burada oluşan deliğe ilmek kaydırmayla oraya sabitliyorum. Ve 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3.
1, 2 ve 3. Şimdi yine buraya sabitliyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Bir tane çekmiştim. 2, 3, bir doluyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir defa daha. Kusura bakmayın, oğlum da geliyor. Ve şimdi arkadaşlar bunu bitirdim. Bu tarafa geçmek için, evet, geçmek için şöyle yine ilmek kaydırma yapıyorum. 3 tane, 2, 3 zincir çekiyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. 1, 2, 3. Sıra sonunda her zaman 6 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 6 bir defa doluyoruz. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ben bir tane battaniye başladım bu modelden. Hatta şal da çok güzel olabilir. İsterseniz yapabilirsiniz. Unuttum bu arada. Scarf neydi Türkçe? Kusura bakmayın. Yine de yazarım. Böyle üzerinize atkı, evet aklıma geldi. Pardon. Atkı yapabilirsiniz isterseniz. Çok güzel olur. Kesinlikle bu modelle. Şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve şöyle. Bunu bu tığım biraz ince olduğu için bu daha küçük oldu. Bakın buna nazaran böyle bakabilirsiniz. Daha kalın tığla yaparsanız daha kalın olur. Bunu 3,5'la mı yapmıştım? Hatırlayamadım şimdi. Ve bakın böyleydi. Böyle çeviriyorum. Her zaman böyle çeviriyorum arkadaşlar. Bakın böyle çevirmiyorum. Böyle. Her zaman böyle. Üstten alta doğru çeviriyorum ve bağlıyorum. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben sayayım burasını. Kaç tane yapmışım? 1, 2, 3, 4 tane yapmışım. Yani bir sıra daha gideceğim. 5. sırada arkasını da yapacağım. Ben şimdi 4 ve 5 yapacağım. Arkasını yaparken size döneceğim arkadaşlar.
Ve ben hazırım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. sıram bu. 5. sırayı yaptıktan sonra hemen 6 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Şöyle üçüncüsünü, dördüncüsüne batıyoruz. Şimdi böyle bu kalıyor. Bir 6 daha çekiyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen 4'e batıyoruz. Hemen şöyle ve hazır. Şimdi bunu isterseniz iğne ile, isterseniz tığınızla sabitleyebilirsiniz. Şuradan şöyle oluyor. Burası yukarı geliyor arkadaşlar böyle. Bakın. Ben hatta burasını daha dikmedim. Dikebilirsiniz daha güzel dursun diye. Şuradan sabitledim bakın. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle. Biraz yamuk olsun istedim. İsterseniz bu tarafa yaparsınız. Böyle. Şurasını böyle yaptığınız zaman çok da güzel duruyor. Bakın. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda inşallah nasip kısmet ederse size bunun tarifini vereceğim. Ama abone değilseniz kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer ki videomu beğendiyseniz ve diğer videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.